Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uygun fiyatlı alışveriş videosu çekeceğim ama bu sefer kadınlar için değil, erkekler için. Çok güzel ürünler aldık abim için, bence çok güzel hem de uygun fiyatlı. Eğer böyle erkekler için de uygun fiyatlı alışveriş gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakmayı ya da beğenmeyi unutmayın ki ben de bundan sonra abime aldığım kıyafetleri beraber ya da aldığımız kıyafetleri sizlerle paylaşabileyim. Şimdi aldığımız ürünlere geçebiliriz. İlk ürünümüz Koton mağazasında olan çok güzel bir spor ayakkabı bence bu. Böyle Nike'lara da benziyor. Adidas'ın modellerine de benziyor. Yani uygun fiyata alabileceğiniz bir spor ayakkabı. Şöyle gördüğünüz gibi düz beyaz tabanlı. Önlerinde bunlar herhalde hava giriyor, açıklık var. Yok, altında bez varmış esasında. Şöyle bağcıklı, bayağı güzel bir yapısı var. Yani kalın bayağı yapıda. Ve çok uygun fiyatta olunca da almak istedik. Fiyatı 30 TL'ydi. 70 liradan normal fiyatıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 30 liraya düşmüştü. Siz de Koton mağazalarından bulabilirsiniz. Mağazamız ise H&M mağazasıydı. H&M'de de erkek reyonunda da kadın reyonunda da çok güzel indirimler vardı. Erkek reyonundan şöyle uzun gelen, tabii erkekler için normal olan, bana bildiğiniz elbise gibi <laughs> oluyor bu. Şöyle bir siyah kayık yaka mı, bisiklet yaka olan bir siyah, esasında düz bir tişört, yani her şeyle, yani her türlü giyebileceğiz, her şeyle giyebileceğiz. Herkesin tercih edebileceği bir üründü. Fiyatı 5 TL, 7 TL gibi bir şeydi yani bayağı uygun fiyatlıydı ve başka renkleri de vardı. Siz de H&M mağazalarına bu tişörte bakabilirsiniz. H&M mağazasından şöyle bir mont, yani ceket diyebiliriz. Ceketlerde ve montlarda da böyle %40, %50'lerde indirimler vardı. Bu ceket montun da fiyatı 40 liraydı. Gerçekten çok uygun fiyata geldi bizim için. Şöyle bildiğiniz çok güzel bir ceket. Şu beli lastikli. İnşallah kameradan gösterebiliyorumdur. Şöyle beli lastikli ceket H&M'de 40 liraydı. Sonra tekrardan oradan bir pantolon aldık. Bunun da pantolonun başka renkleri vardı. Bunun fiyatı da 15 liraydı. Kot pantolonlarında, yani pantolonlarda da indirim vardı. 15, 20, 25 olarak değişiyordu. Bunun fiyatı da 15 liraydı. H&M mağazalarında bulabilirsiniz. Sonra göstereceklerim hepsi Defacto'dan da. Defacto'dan gerçekten çok güzel indirim vardı. Hem kadınlarda hem erkeklerde. Şöyle bir kapşonlu gri siyahlı bir sivit aldık. Önünde de kırmızı böyle arması var. Bunu gerçekten kalitesini falan kalınlığını çok sevdik. Bunun fiyatı 25 TL'ye düşmüştü. 45 TL'den. Hemen başka ürünümüze geçelim. Tekrardan bir sivit aldık.
Bu da Defacto'dan. Bu da siyah, bildiğimiz siyah beyaz klasik armalı ama kapşonlu değil. Önü böyle hafiften büzgülü. Bunun fiyatı da 20 liraya düşmüştü. Defacto'dan şöyle krem rengi, önünde kahverengi arması bulunan tekrardan büzgülü, kırmızı, önünde de beyaz böyle yazısı bulunan, ikisi de 20 liraya düşmüştü. Bunların da sivitlerde gerçekten sweatshirtlerde yani çok güzel indirimler vardı. Kesinlikle siz de bakmalısınız. Kadınlarda da yanlış hatırlamıyorsam 20-30 liraya falan düşmüştü. Siz de bunlara kesinlikle bak. Tekrardan Defacto'dan mavi çizgili çok güzel bir gömlek. Uzun kollu bir gömlek. Ön tarafında da iki tane cep detayları var. Arkası da bildiğiniz şöyle bir model. Bunun fiyatı da gördüğünüz gibi 50 TL'den 10 TL'ye düşmüştü. Bayağı güzel bir indirim oldu. Başka önümüzde tekrardan bir gömlek oldu. Böyle haki yeşili. İçi de böyle aynı astardan oluşan. Bu gerçekten çok güzel bir gömlek. En çok beğendiğim gömlek yani. İki tane gömlek var ama bunu daha çok beğendim. Kalitesi o kadar güzel ki bayağı güzel kalın bir kumaşı var bence. Kolları da uzun kollu. Önde de bir tane cep detayı var. Bunun fiyatı da 50 liradan 20 liraya düşmüştü. Gerçekten siz de bu gömleğe bakabilirsiniz. Ben çok beğendim. Başka renkleri de vardı bu gömleğin. Bunun için yaptığımız alışveriş bu şekilde de daha fazla erkekler için uygun fiyatlı alışveriş görmek istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Zaten kadınlar için yapıyoruz yani kendime yaptığım alışverişi gösteriyorum ama bu sefer de değişiklik olsun, erkekler için olsun dedik. Daha fazla video istiyorsanız dediğim gibi beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Aşağıda sosyal medya hesaplarım var. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.